Çok mu kötü kavga ettiniz peki?
Elif kavga filan etmedik. Yeter, anlattığıma pişman etme.
Öfkeyle geri dönülmez adımlar atma Behlül. Amcanlarını bozarsan ne yapacaksın? Hayatın kayar.
Niye? Bu kadar mı yetersiz bir adamım ben? Kendi başıma bir şey başaramaz mıyım?
Saçmalama. Öyle bir şey söylemedim ben. Ama neden kendini zora sokasın ki? Okulun bitmesine daha çok var. Ne yapacaksın şimdi? Amcam parayı da keserse okulu nasıl bitireceksin?
Bakıyorum parasız kaldım diye keyfin kaçtı.
Ben onu mu diyorum? Seninle ilgili bir şey söylüyorum. Amcanı karşına alma Behlül. Sen kaybedersin.
Elif sıkıldım yeter. Bana ne yapacağımı söyleme sakın.
Yatağa gelmiyor musun?
Coşkuyla birlikte gelir.
Televizyon seyredeceğim.
Ve dokunuşları altında büyümüş olan karşısındaki çiçeği izler.
Yarın defilem var. Ben yatıyorum o zaman. İyi geceler.
Geciktiğim için üzgünüm tatlım. Umarım başlamışsındır.
Nasıl huzurluyum. Nihal için endişelenme. Bana tepkili ama düzelecek.
Biliyorum.
Nasıl huzurluyum.
Ben de.
Seni seviyorum.
İnşaat sektöründeki başarılı çalışmalarını biliyorum Nihat. Bizim de hem yurt dışında hem Türkiye'de çeşitli şantiyelerimiz var. Ama daha önemlisi şantiyelerin koordinasyonunda yönetici eksikliğimiz var. Eğer ilgini çekerse.
Tabii çok memnun olurum.
Güzel o zaman. Seni holdingden inşaat sektörüyle ilgili başkanla görüştüreceğim. İkinize de uygun bir zaman ayarlayalım.
Çok teşekkür ederim.
Ne haber?
Çalışıyorum.
Kolay gelsin. Peyker'le Bihter Hanım havuz kenarında mı oturuyorlar?
Galiba.
Adım atacak yer kalmadı evin içinde.
Behlül yüzünden mi bu kadar sinirlisin?
Sadece o değil. Son zamanlarda hiç hoşuma gitmeyen şeyler oluyor bu evde. Sizin Cemile ile olayınız başta. Canım sıkılıyor haliyle.
O konu kapandı Nihal. Lütfen.
Babamı ne kadar üzdünüz. Beni de. Hiç gerek yokken Bihter Hanım'ın ağzına malzeme verdiniz. İlk günden böyle saçmalıklar oldu.